Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle aracımızın 3. videosunu çekeceğiz. Cam kenarlarımızı çıta döşeceğiz arkadaşlar. Çıtalarımızı 70 TL aldık arkadaşlar. Çok uyguna geldi. İndirimden aldım. Size de tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, çıtaları döşemeye başlamadan önce tüm çıtaların yerlerini ayarlıyoruz. Karışmasın diye. Karıştığı zaman geri çıkarması çok zor ve zahmetli oluyor. Ve çıtaları yapacağımız kenarları mutlaka ama mutlaka siliyoruz. Tünelli bir bezle siliyoruz. Sonradan kurulu bir bezle kuruluyoruz arkadaşlar. Şimdi o işlemlere geçeceğiz. Aldım. Evet arkadaşlar, aracımızın son hali böyledir. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın.